Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Murat hocamız.
Her zamanki gibi
Murat hocamızla muhabbete gelmiştik. Muhabbet ettik. Biraz bir şeyler yedik içtik. Sağ olsun karnımızı doyurdu. Sonra dedi yeni bir araba aldım. Aa dedik, ne aldın? Hadi dedi arabanın başına geçelim falan. Arabayı gördük. Beğendik. Araba şurada. Çok uzakta değil. Dedik ki bu araba bize yarar mı Murat hocam? Murat hocam da dedi ki isteyen değil bedelini ödeyen alır.
demiş Nasrettin Hoca diyerek. Evet. Tekrar beni bir galyana getirdiler. Sen BMW'ci değilsin dediler.
Vallahi Murat'a bu arabayı yakıştıramadık arkadaşlar. Biz arkadaşları olarak Murat'a baktık. Turuncu gömleğini gördük. Yani sonra BMW'ye baktık. Sonra Murat'a bir daha baktık.
Bunda Harman Kardon yok, büyük ekran yok, cart yok. Şu aklımı başımdan aldılar.
Sen neticede Taycanlara binmişsin. Şimdi bu araba sana yakışmamış olduğuna kanaat getirdik. BMW'nin yakıştığı insan vardır. BMW'nin yakışmadığı insan vardır. Mesela BMW'nin yakıştığı insan, Audi'nin yakıştığı insan.
Burada haklı.
Bazı insanlara da Audi daha güzel gider.
İnşallah.
Biz de dedik ki Murat biz sana bir Audi çözelim. Sen de bu BMW'yi bize nakit ver. Murat da dedi ki ya olur mu olmaz mı falan fişmekan. Arabaya baktık mı Murat?
Daha bakmadık.
Bakın arkadaşlar arabaya bakmadık. Evden indik. Bir çardağa oturduk. Arabanın yanına geldik. Arabada ne var ne yok konuştuk mu?
Yok, ekspertizi görmedin ama işte Harman Kardon'u yok, büyük ekranı yok. Onları ne boşu oğlum, hep paket.
Boş paket. Ya en paket olsun emin boşu. Anladın mı?
Emin boşu.
Hayalet yok carçurt.
Bunlar beni gene galyana getirecek belli.
Ya durun arkadaşlar, ben size gerçekten samimiyetimle bir şey söylüyorum. Biz bir kere galyana getiren insanlar değiliz.
Doğru doğru.
Senin de içine sinmemiş ki, yani netice burada bizim sözümüzle arabayı satacak halin yok. İçine sinmemiş ki arabayı satmayı kabul etmişsin. Arabaya bakmadık arkadaşlar, arabayla bakacağız. Konuştuk, olurları verdik. Dedim ki öyle kamera açmadan bu işler olmaz. Dedik bir kamerayı açalım, arabaya bakalım.
Hayırlısı olsun.
Bakalım o zaman.
Buyur.
Arkadaşlar arabamızın anahtarı bu. Murat arabamızın anahtarına bir takım elbise diktiği için şöyle göstereyim. M Sport. Arabanın başına geçiyoruz hocam.
Senindir.
Acaba motorda bir sıkıntı var mı? Alacağım arabada neye dikkat edeceğim? Bu soruların cevaplarını arıyorsanız Emirhan'la beraber sizler için çok özel bir galerici nasıl olunur video seti ayarladık arkadaşlar. Birbirinden farklı videolarla bizim 7 senelik tecrübelerimize, emeklerimize siz sadece dakikalar içinde sahip olabileceksiniz. Siz de bu 4 videodan oluşan seti hemen izlemek için açıklama kısmındaki linke basın. Galericiliğe dair yasal yükümlülükler nedir? Bu işi hangi bütçeyle yapmalıyım? Hangi arabadan yapmalıyım? Arabadan nasıl anlarım? Bütün bu soruların cevabını gerçekten çok basit şekilde tane tane anlattık. 4 paket sigara parasına siz de belki bileğinize bir altın bilezik sahibi olabileceksiniz. Belki yeni bir meslek öğreneceksiniz. Hemen açıklama kısmındaki linke basın ve galerici nasıl olunur video setini kaçırmayın diyorum. Bayağıdır da G20'nin başında değildik.
Özlemişsindir. Aynı renk sende de vardı.
Hatırlayanlar olur arkadaşlar. Benim de aynı bu renk bir G20'm vardı. Bu rengin opsiyon olduğunu biliyorum. Gravity Gri diye geçiyor. Bayide yaklaşık 35.000 lira opsiyonla satılan bir renk. Aynı zamanda jantlarımız şu gördüğünüz bakır jantlar. Bu jantlar opsiyon arkadaşlar. Tabii ki de bakır haliyle değil. Bu bakırı sonradan boyamışlar diye tahmin ediyorum. Çok da güzel boyayamamışlar. Arabaya da yakışmamış. Murat hocam.
Ben gayet beğeniyorum. Şimdi bence güzel.
Yakışmış mı?
Yani kamerada nasıl yansır bilmiyorum ama kalın böyle pürüzlü bir boyası var.
Olduğu gibi yansır.
Benim hoşuma gidiyor ama ben de çok anladığımdan değil.
Yani ayakkabılarımla meç midir?
Meçtir.
Onların da bak çamurlu, onlar da çamurlu.
Tabii tabii. Ne yaptık bu arabayla, rally çalışmamız falan mı oldu?
Yoğunluktan dolayı yapacak bir şey yok artık.
Tamam.
Olduğumuz gibiyiz, doğalız.
Olsun olsun. Doğal bir video. Doğal bir video.
Portakal gibiyiz, turuncuyuz, doğalız. Buyurun.
Portakal gibiyiz ama portakalı soymadan.
Tabii. Kabuğunu soymadan.
Arkadaşlar şimdi arabaya bakacağız. Arabamız 2021 model.
Bir.
Açıkçası yeni bir G20 diyebiliriz bunun için.
Doğru.
Yani 19'da başlayan bir kasa serisi.
22'de makyaj yedi.
22'de makyaj yemedi. 22'nin ikinci yarısında yedi.
Tamam, 22 6. ay olmuyor mu?
22'nin 6. ayından sonra 7.
Neyse şimdi seyircilerimizi burada sıkmayalım.
ay mı?
Arabaya bak.
Peki. Peki hocam. Arabaya bakıyoruz arkadaşlar. Arabada hata boya gırla. <laughs> Bildiğiniz gibi değil.
Ama nerede yapıldı?
Yetkili serviste.
İstinye Borusan.
Neden insanlara reklam yapıyorsun ücretsiz bir şekilde? Bu bir reklam değildir, onu söyleyelim. Sonra bunların yasal yükümlülükleri var.
Doğru. Yani güvenilir olması açısından dışarıda yapılan arabaya her zaman şüpheli.
Tamam, yetkili serviste yapıldı.
Yetkili servis diyebiliriz.
İlla ki yetkili servisin ismini vermemize gerek yok.
Tabii tabii.
Tamam. Arkadaşlar Borusan adı üstünde Borusan olduğu için arabada tam 140 bin lira tramer var.
<laughs> Evet.
Herhangi bir ağır hasar yok. 140 bin lira tramer de açıkçası bu araba için çok yüksek bir tramer değil. Yüksek bir tramer, çok yüksek bir tramer değil.
Tabii.
Arabanın kaportasıyla başlayacağız. Arabaya daha bakmadım. Bakın size yemin olsun arabayı burada daha yeni bakıyorum. Murat hocam eksperi nedir bizi uğraştırmadan söylesen?
Eksperi babacığım. Sol ön çamurluk, sol ön kapı ve sol arka kapı değişen.
Değişen.
Değişen. Bu üç yetkili de değişen.
Evet.
Sağ kazanın fotoğrafları var.
Kaza nasıl? Var mı fotoğraf?
Sokak arasında bir çekici gibi bir araç ya da belediyenin bir aracı. Böyle buradan kapıdan laps diye buraya konuyor direkt.
Hı hı.
Direkt fotoğrafları var. Onların belki sunumunu yaparsın.
Tamam, fotoğraflarını atarsan şu an sen konuşurken çıkmıştır zaten onlar.
Tamam. Sağ arka çamurlukla sağ arka kapıda da lokal boya var.
İki parçada boyası var.
Evet. Açıkçası benim hoşuma giden özelliği 67 binde oluşuydu.
Güzel. Kilometre çok güzel.
Arabanın mekatronik olarak güzel ama hani stok bilinen bir kesimiz biz. Yani böyle yazılım çizilim yapalım diye kafamız yok.
Tabii tabii. Yok.
170 beygir Taycan'dan sonra özellikle bana çok yetersiz geldi.
Senin Taycan 571 değil miydi?
571'de Ford Plus'ta kullanıyorum sürekli ve o da yeterli gelmiyor.
Yakıt tüketim fazla.
Yakıt tüketimi çok umurumda değil ama yeterli gelmedi. Yazılım da yapmak istemedim. Dedim ki en iyisi stok haliyle 250 beygirlik bir 2.0 TFSI Audi A5.
Okey. A5.
Ali abimiz bize, Ali abim dedim çözer.
Estağfurullah. Ama çözeriz. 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 Bu arabanın arkadaşlar yazılımsız hali 170 beygir stok. Soft bir yazılımla çok rahat 270 beygirleri alabiliyoruz. Artık Stage 2 çalışmalarıyla 300 beygiri de alabilen bir araba. Açıkçası motoru, şanzımanı, sistemi, yazılımı ve beygir yükseltmeyi kabul eden en popüler arabalardan biri bu. Hatta bunun çıktığı senelerde M3'ün satışları düştü diye bir rivayet var.
O 3.35 iyi olması kardeşim.
M3'tür hocam. M3'ün satışları bunun çıktığı sene düştü çünkü Türkiye için söylüyorum.
Amerika kasa 3.35 2007-2012.
Canımın içi Türkiye için söylüyorum.
Onu bilmem.
Şimdi Türkiye'de 2019'da çıktı mı?
Doğru.
Şu an buna yazılım atmak kolay değil. Bir iki tane şifre var, bir şifre kırdırması var, bir yazılım atması var. 2019'larda bu muhabbetlerin hiçbiri yoktu ve çok rahat yazılım alıyordu araba.
Ben fotoğrafları göstereyim burada. Hiç koymayın.
Hocam zaten çıktı.
Şöyle net olarak Net bir şekilde şöyle konan araba da net bir şekilde görünüyor zaten burada.
Kapılar akordeon olmuş, sonradan toplamış. Boya çok güzel. Serviste boyandığı belli.
Boya değil, değişen bu parçalar.
Peki bu parçalar sence direkt böyle Gravity gri mi geliyordur?
Yok hayır. Değişen yani.
Tamam. Değişen ya.
Tamam Ali abi sen.
Bak şimdi değişen ya.
<laughs>
Şimdi bu hani fabrikadan gri çıktığına mı inanıyorsun bunların?
Onu bilmem.
Yani bence bunlar fabrikada normal astarlı rengiyle çıkıyordur da sanki sonra boyanıyordur. Benim tahminim o yani. Bir kaputu açalım. Sence şu kılıfa çok gerek var mıydı? Yani böyle sanki beline takacakmışsın gibi bir vibe.
<laughs> Ya kılıfsızı da var evde. Sen canımı mı alacaksın?
Lütfen kılıfsızını kullan.
Al bak. Al bak.
Arabamızın kaputunu açıyoruz. Arkadaşlar arabamızda tabii ki de amortisörlü kaput olmazsa olmazımız. Bu araba bir BMW. Aa, bu araba bir BMW arkadaşlar, iki kere çekmemiz lazım. Arabadan uzaklaşmışım. Kaldıralım hocam.
Kaldıralım hocam.
Sen de altta bir şey aradın.
Tabii.
Aradın. Direkt altta bir şey yok arkadaşlar. Direkt kaldırabiliyorsunuz bunu. Amortisörlü kaputumuz. Arabaya arkadaşlar sonradan bir hava filtresi koymuşlar. Yani sonradan koyulduğu ve emanet olduğu o kadar belli ki. Benim arabada da vardı, böyle bir şey yoktu.
O zaman fiyat kırıyoruz.
Net kırıyoruz.
<laughs> Net kırıyoruz abi.
Benim arabada böyle şeyler yoktu.
Şu an fiyat kırıyoruz. Motoru aynı mı kanka?
Motor aynı, motor aynı.
<laughs> İyi bari, iyi bari. Oradan.
67 binde herhangi bir motor mekanik arıza çıkartacağını düşünmüyorum arkadaşlar. BMW'nin benzinli motoru. Yani BMW'nin benzinli motoru.
Yazılım da atılmamış.
Yazılımda atılmamış. Kolay kolay sıkıntı çıkartmaz. Evet, tabii ki de çamurluğumuz buram buram değişen. Bu değişen parça değil mi burası?
Evet evet.
Değişen kaput orijinal.
Orijinal, onda hiçbir şey yok.
Kaput çok güzel. İyi, kaputun orijinal olması iyi. Çünkü önden bir kazaya bulaştığı zaman arabayı satarken de sıkıntı oluyor, biliyor musun bro? Burası değişen değil. Aynı zamanda kaputumuz da değişen değil. Arabanın panelinde herhangi bir sıkıntı da yok. Araba aslına bakarsanız çok yüksek bir kazası yok. Senin gösterdiğin fotodan da izleyenlerin anlayacağı gibi arabanın amşan bir kazası yok.
Tabii. Tabii.
Tramer'in bu kadar şişmesinin sebebi parçaları servisini değiştirmesi.
Senin fiyat kırman gerektiği için o parçaları değiştirmişler.
Tabii ki de o parçaları değiştirmesi gerekir.
Ali fiyat kırsın diye.
Her şey benim için miydi?
Her şey senin için. Aslında bu bir tezgah.
Araba kasa olarak çok düzgün. Herhangi bir hata kusur görmüyorum. Çiziği falan da yok. Sadece jantlar çok çirkin. Bir daha boyayacağız. Lastik nerede? Lastik gelecek mi yoksa bekleyelim mi onu?
Lastik. Moruk lastikler böyle.
Lastikler böyle de yok yani, anladın mı?
Bakmadım, milimetresini ölçmedim bak.
Bir de çamurlamışsın lastiklere belli olmasın diye.
Bak ona yalan konuş. Milimetreleri ne durumda? Kısa gibi görünüyorlar ama içeriden mi bakmak lazım? Vallahi ben
Yok lastik yani dümdüz olmuş şuralar, baksana. Yana yana. Biz milimetresini ölçmüyoruz da halk tabiriyle kabak diyoruz hocam. Ama lastikler güzel marka. Hadi verelim. Lastik de Pirelli, gacı da 1.50.
<laughs> 1.50 ver burayı.
<laughs> Lastik güzel. Bunlar Runflat oluyor arkadaşlar. Pirelli'nin Runflat serisi zaten fabrikasyon olarak da kullanıyorlar. Elektrikli bagajımız var. Şöyle gösterdik. Bagaj hacmimiz gayet güzel. Herhangi bir sıkıntımız yok. Yine elektrikli bagajdan burayı kapatalım. Arabamızda geri görüş kamerası var. BMW'nin geri görüş kamerası bu segmentin en temiz geri görüş kamerasıdır. Bakın bunu da ortaya koydum. Hatta BMW'nin geri görüş kamerasıyla alakalı bir reklam vardı. Eski kasası için eğer montajcımız bulabilirse lütfen BMW'nin geri görüş kamerası reklamını koysun size. Bir 10 saniye onu izleyin.
BMW geri görüşte harbiden zirvedir benim gözümde.
Ya ben şöyle söyleyeyim size. G20 benim gerçekten saygımı kazanan ilk BMW diyebilirim. Çünkü F30 çok oynak bir kasa. Peugeot motoruydu, bilmem PSA grubu ortak parçalar. Ama G20'de çığır açmışlar.
Yok, kaliteli bir kasa.
Tabii yeni C'dense kesinlikle G20'yi tercih ederim. Öyle söyleyeyim.
Ya yeni C ile G20 arasında kalırsam ben yeni C'yi seçerim bu arada.
Evet. Yok, ben Mercedes'çiyim, ben G20
Bak kendim G20 bindim. Ben de BMW'ciyim, C'yi seçerim biliyor musun?
bilmiyorum. Burada biraz, evet, burada biraz ters tezat düşüyoruz.
Siz yorumlara yazıyorsunuz o zaman. Bir kere C ile bunun parası aynı değil.
Ama bak Mercedes C'den başlamıyor. Ben şimdi 4 kasa E, 4 farklı kasada E sürdüm. Gerçekten bence Mercedes C'den başlamıyor.
Yeni C, tamam mı? Dış kasası olarak E'ye çok benziyor bir. İç kasası olarak E'ye daha çok benziyor iki.
Benim tercihim kesinlikle G20'den yana olur. Ne dersen de.
Tamam hocam. Siz yorumlara yazıyorsunuz.
Ama sen de öyle. Evet.
Bak ben 1,5 sene G20 bindim arkadaşlar.
Arkadaşlar kendi karar versin.
C'yi de sürme fırsatım oldu. C'yi tercih ederim, açık konuşayım. Boyalı kapılarımız bunlar değil mi?
Evet. Hayır, hayır. Sağ arka kapıyla sağ arka çamurluk.
Ha, bu kapıda boya yok mu?
Yok, lokal zaten geçiyor. Eksper listesini gösterirsiniz.
Hı.
Şöyle yani yarım daire çiziyorlar ya şu şekilde.
Evet, şöyle bir lokali var, anladım.
Aynen.
Değişen var mı yok mu diye bir bakalım da yine ne olur ne olmaz. Evet, parçamız orijinal.
Ekspertiz ücreti yazıyor musunuz bu noktada?
Yok ya, bedava.
Bedava.
Bedava canım. A'ya beleş.
TR'de bedava hiçbir şey yapmam.
Peki bir şey söyleyeceğim ya, bu koltuklar niye bu kadar çirkin Murat hocam?
<laughs> Oğlum
Alırken hiç mi şey yapmadın? Gözüm karardı falan mı zannettin? Çünkü mavi dikişli siyah orta süet.
valla
Bunun makbulü hocam.
ben kırmızı deri de
Kırmızı deriyi bulamazsın kolay kolay.
işte makbul o.
Makbulü o. En makbulü o.
Bence okey.
5 falan da gidiyor. Bence bu okey.
Hayır hayır hayır. Ben orada gene kesinlikle katılıyorum. Abi bej Porsche'un içi beji oluyor. BMW'nin içi beji oluyor. Bana göre bomboş.
Hı.
Beyaz arabayı da sevmiyorum gerçekten.
Koltuk rekare mi var?
Onları sen söyleyeceksin, onları bilmiyorum. Bak bakalım neymiş.
Koltuk iyi. Koltuk rekare var. <laughs> Recaro mudur?
Oğlum sen çık.
Rekare midir?
Ali çıksın da biraz kardeş de çeksin. Emirhan çeksin.
Tamam hocam. Hemen içine geçiyoruz.
<laughs> Kardeş çeksin.
Kardeş geliyor. Öpüyorum.
Ne demek?
Araba çok kötü. Kesinlikle fiyatta yardımcı olman gerektiğine inanıyorum.
Afiyet olsun. Kesin.
Araba yıkılıyor, dökülüyor yani. Bilmiyorum hani biz almazsak ne yapacaksın? Bunu hurdacıya mı verirsin?
<laughs> Kanka Antep'ten alıcısı var. Benim bir sınıf arkadaşım.
Antep'ten alıcısı var mı? Antep zaten sever böyle arabaları.
Benim bir sınıf arkadaşım Talip.
<laughs>
Olmazsa oraya vereceğiz.
Olur olur. Sen merak etme.
Bakalım yakalayabilecek misiniz beni?
Ya bir F30 parasını alırız biz bu arabayı.
F30 vermem.
Ama iyi bir F30 parasını.
<laughs> Gene başladık. Yine başladık.
Şimdi F30 var, F30 var.
<laughs> Yine bunlar beni ikiye araya alacaklar.
1 milyona da F30 var, 2 milyona da F30 var. Sen benim ne para vereceğim nereden biliyorsun?
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Yani ben sana yine bir F30 para vereceğim ama iyi bir F30 parasına alacağımızı düşünüyoruz.
Bakalım, bakalım. Hayırlısı olsun.
Bir de arabanın içine bakalım.
Bak bakalım.
Arabanın doluluk, boşluk, genellikle boşluk durumunu sizlere gösterelim. Ondan sonra da hayırlısıysa bir pazarlık yapalım.
İnşallah.
Arabayı bize yazalım.
Hadi bakalım.
Buraya kadar geldik, almadan dönmeyiz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar videonun arasına girdim ama gerçekten 30 saniyenizi aldığıma değecek. Görmüş olduğunuz gibi bu dünya markası ayakkabı modellerini siz de ekranda çıkan Burjuva 500 koduyla tam 500 TL indirimle satın alabilirsiniz arkadaşlar. Öyle rakam hilesi indirimlerden değil, gerçekten sepetinize anında 500 TL indirim yansıyacak. Ürünlerin gördüğünüz gibi kalitesi oldukça iyi. Ücretsiz kargo ile yolluyoruz ve beğenmezseniz mazeretsiz 3 gün içinde iade edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani beğenmezseniz paranız iade. Siz de açıklama kısmındaki linke basın, hemen siparişinizi verin, kargonuz aynı gün sizlerle buluşsun.
Ne haber Murat, nasılsın?
İyi kardeş, senden sormalı.
İyidir. Hiç görüşmemiş gibi.
Hoş geldiniz. Aynen. İlk defa buluşuyormuşuz gibi.
Teşekkür ederiz. Hasbihal.
Ha, eşyalarımız şurada, orayı çekelim. <laughs>
Çardak'ta oturuyorduk. Çekirdeği nereye götürdünüz?
Ya konu ne ara buraya geldi inanın ben de bilmiyorum.
Peki hocam, diş hekimleri doktor mudur?
Yani diş tabibi diye geçiyor, diş hekimi diye geçiyor ama bu Türkiye'ye özel bir durum. Yurt dışında dentist olarak geçiyorlar.
Doktor musunuz?
Doktoruz. Dişin doktoru biziz.
Doktorlar diyor ki diş hekimi doktor değildir. Biz 6 sene okuyoruz, 5 sene okuyorlar falan.
Ya bu şimdi ben doktor olan bir aileden geliyorum. Anne baba doktor, kardeşim plastik cerrahi kazandı. Diş hekimliği daha, eğer işi biliyorsan daha güzel bir meslek.
Bu işler genetik herhalde ya. Ya benim kardeşim vidanjörcü, babam vidanjörcü, o şekilde.
Yani bu var mutlaka. Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Evet.
Ama ben gerçekten mesleğime aşık bir adamım. Yani gerçekten sadece diş olarak değil.
Dişleri seviyorsun hocam.
Yani doktor olsaydım her dala atlayamazdım.
Kadın müşteriler falan olsun.
Yok, kalp ayrı, beyin ayrı, farklı farklı dalları var.
Ha.
Ama bizim meslekte biraz daha bu iç içe ve çoğunu yapabiliyorsun.
Bayağı iç içesin zaten. Ağzı ağzı.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Gerçekten güzel meslek. Ben çok, çok seviyorum.
Seviyorsun hocam işini.
Aşkla yapıyorum.
Diş hekimi okuyacak kardeşlerimize tavsiye eder misin?
Arada bana yazıyorlar zaten. Sizlerle konuşuyorum. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Sorunuz olursa yazarsınız zaten. Cevap veriyorum.
Teşekkür ederiz. Bizim amalgamları da bir beyaza çevirelim hocam.
Rica ederiz. Zahmet olup erken şimdi randevu veriyorum, gelmiyor.
Ağzımda alüminyumla dolaşıyorum.
Sabah uyanamıyormuş beyefendi.
Doğru. Sabah uyanamıyorum. Sen de 6'da dükkan açıyorsun.
Gelirsen yaparız.
Ne yapıyorsun? Namazdan sonra başlıyor musun?
Yok be, 11'de başlıyoruz.
11'de başlıyorsun.
11'de başlıyoruz.
5 saat ne yapıyorsun? Poğaça yiyorsun o. <laughs> Yanında da kolayı açmışsın. Hocam şimdi arabanın yürüyenine bakacağız.
Bakalım yürütelim o arabayı.
Yürüyeninde bir eksi var mıdır hocam?
Ben bir şeyin eksi olduğunu düşünmüyorum. Mekanik olarak güzel bir araba.
Özellik olarak eksi galiba. Boş paket olduğu için.
M paket.
<laughs>
Ya BMW'ci şimdi kameramanlığı bu videoda yeni bir şey yapıyoruz. Kameramanlık ben çekeceğim.
Tamam gel.
Şimdi BMW'yi bu adam biliyor, anladın mı?
Şey var ya, TikTok'ta kavuşan fotoğrafları.
Tabii. <laughs>
Bu araba Ali'nin, tamam mı? Ben de başına gelmişim. Ali'den alıyorum.
Tamam.
Hocam arabayı anlatır mısın özellik olarak?
Hocam araba vallahi G20.
Tamam.
Aslına bakarsan bu kasa çok tercih ediliyor. Yani F30 paralarına üstüne biraz daha bir şeyler koyarak en azından yeni bir BMW'ye biniyorsun.
Tabii tabii.
Başın ağrımıyor. Arabam bir boş.
Aman.
Bir boş var ya. Arabanın içine koltuğa oturuyorsun, boş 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 diye ses çıkıyor yani.
Ölüm boşluğu mudur?
Ölüm boşluğudur hocam. Bak şimdi.
Özellik olarak bir şey var mıdır?
Hocam yani özellik olarak arabada M direksiyon var.
Direksiyon var mı arabada? Var. Güzel.
Tabii yani hani olmazsa olmaz. Şimdi bu arabanın M direksiyon olmayanı da var. Şimdi onu da söylemek lazım.
He, tamam. M direksiyonumuz var.
Tabii artılarıyla bahsedelim.
Hayalet hocam.
Hocam ekran şöyle bir şey. Tabii dolu paketlerinde ekran full geliyor.
Evet evet.
Ama paranıza göre bir ekran olduğu için hani parayı az verince ekranda tabii kendi küçülüyor gibi gibi bu şekilde arabayı anlatırdı.
Gördük. Özellikler. Evet, az önce bu arabanın gerçek sahibi nasıl anlatırdı onu gördünüz.
Evet, doğru.
Sen de hocam biraz arabanın gerçek özelliklerinden bahsedersen.
Doğru. Kanka 4 tekeri var. BMW.
Evet, böyle başlayalım ya bir araba.
Kalanını sen kendin bakarak tanıyabilirsin.
Evet. İki ambleminden oluşuyor gibi.
Tabii tabii.
Jantlarda logolarımız var.
3 harfli.
Evet, 3 harflilerden sıkıntı hocam, zarar geliyor.
Aynen öyle. Evet.
Onun haricinde aracımızın toplam trameri peki ne? 140 bin.
140. 140.
Sadece bir kazasından mı?
Evet. Eksper listesinde onlar sorguluyor. Tramer kaydı, boya parça bilmem ne. O liste evde.
Eksperi bir toplayalım hocam. 140 bin tramerimiz, 3 değişenimiz, 2 de boyamız.
Aynen. Aynen, iki de boyası var. Aynen.
Boya nereydi?
Sağ arka çamurlukla sağ arka kapıda.
Sağ arka kapı.
Lokal olarak geçiyor.
O zaman arabanın önemli 3 parçası ilan tri'dir. Kaput, tavan, bagaj boyasız.
Kaput, tavan, bagaj temiz.
Tamam.
Biz de biraz biliyoruz ama alırken bakmışız.
Var, var. Evet.
Kilometresi düşük.
Ekspertiz yaptırdın mı hocam?
Tabii ki.
Tamam. O zaman ekspere bakarız. Senin dediğin haricinde de bir şey çıkmayacak büyük ihtimalle. Şu iki kapı değişen olduğu için direkten her zaman şüphe duyarım. Ama evet, kaza fotoğraflarını da gördük.
Yo, direkleri temiz çünkü kaza fotoğraflarını gördünüz. Aslında boyayla halledilebilecek bir şeydi.
Direği göstereyim. Hı hı.
Zaten onu kendiniz yorumlayabilirsiniz. Ben de bu konulara hassasım yani. Tamam, BMW bilmiyor olabilirim ama arabadan anlarım.
Evet. Bunu büyük ihtimalle kaskodan falan yaptırdıklarına göre herhalde her şeyi yapılsın demişler.
Ya karşı taraf vurduğu için adam götürmüş. Ali'nin biplediği güzel bir servise adamlar komple gerekeni yapmış.
Hı hı. Ne gerekiyorsa yapsınlar.
Tabii.
Yani. 140 bin liralık bir işlem de yok aslında ya. Servis işte.
İşte alırken fiyatta ben avantajlı bir fiyattan aldım. İşte Ali Bey paramı verirse ve Emirhan Bey arabayı alıp götürecekler.
Evet tabii, inşallah inşallah. Burada bir saattir çene dökmemizin sebebi Antep'e mi veriyoruz?
Yoksa Antep'e bay bay. <laughs> Tabii.
Bu
Ya size Antep'e, yani şu yarım saatiniz var, az kaldı.
biz de bunu şey yapıyoruz. Arabanın başına geldiklerinde falan hani abi sen almıyorsan alıcısı hazır.
Tabii. Yo, ben şimdi bu iş bittikten sonra havalimanına gideceğim. İnanmayabilirler.
Şey muhabbeti var ya, biriyle görüşüyorsun falan, sonra arıyorsun abi bak arabayı istiyorlar sana ayıp olmasın diye aradım falan.
Yo, bende öyle şeyler yok.
Boş muhabbet.
Yo, bende öyle şeyler yok.
Zannetmiyorum Antep'te.
Birazdan hep beraber havalimanına <laughs> gidiyoruz.
Her zaman Antep fıstığı söylediği bir yer var. O rahatsız ediyor galiba sipariş etmiyorsun diye.
Baklavam geliyor.
Tamam, arabaya bir bakalım. İçine biniyorum. Şöyle arabayı bir çalıştıralım. Az önce bahsettiğimiz hayalet muhabbeti. Aslında hayalet gibi ama BMW'de bu hayalet sayılmıyor. Şöyle belli bölmelerle bölünmüş dijital bir gösterge. Direksiyonumuz M direksiyon. Bunun M direksiyon olmayanları da var Sportline'larda. Ve şöyle bir multimedyamız var. Bunların daha dolularında sağ ve sollarda ekran şeklinde geliyor. Yani küçük ekran değil, büyük ekran. Geri kalan her şey ortalama olarak aynı. Aracımızda sunroof var. Şöyle göstereyim. Ambiyans aydınlatmalarımız gayet arabanın içini güzel kılan detaylardan birisi. Aracımız da bu şekilde. Şöyle bir aracın sürüşüne bakacağız. Aracımız 66.000 kilometrede şu anda. Bakımları yapılmış mı Murat? Kazayla birlikte adettendir diye.
Bilmiyorum moruk.
Ben şimdi arkadaşlar yoruma yazar.
Bilmiyor musun?
Ben arabayı alalı bir hafta oldu.
Sen daha taze almışsın.
Tabii tabii.
Bir hafta olmuş hemen satıyorsun. Ne kaç aldın Allah bilir. Faturasına falan bakmamız lazım Murat.
Yok öyle bir şey. Yok.
Kliniğin üzerine almışsın KDV'yi kullanayım diye.
<laughs> Yok öyle bir şey. Yok yok, bunu bireysel aldım.
Bireysel mi aldın?
Tabii.
Tamam o zaman. Bize aldığın paranın düşüğüne.
Aldığım paranın üstüne 2 gecelik eğlence paramı koyup vereceğim.
Şimdi nasıl bir eğlence yani? Hani kimisi mesela televizyon karşısına geçip film açıp eğleniyor.
Benim tarzımda. Yok. Yok. Taycan tarzında bir eğlence parası koyup sana vereceğim.
Sen nasıl eğleniyorsun peki Murat Hocam? Yani bizleri bilgilendirirsen.
Benim güzel bir şefim var. Geceleri gidiyorum, bana güzel bir yemek sofrası hazırlıyor.
Güzel.
Yiyorum, yatıyorum. Kan şekerim yükseliyor, tak yatak.
Peki tamam, detayları daha fazla almadan 2 gecelik eğlence paranı öğrenebilir miyiz?
Babacığım 50 lira üstüne hayırlı olsun.
50 lira.
50 lira. Ben faturayı göstereceğim.
Kanka şimdi bak açık konuşayım. Şimdi tamam güldük, eğlendik.
Mesela bu arabada pazarlık yok.
Bak
50 lira üstüne vereceğim sana.
Murat çok neşeli, sevdiğimiz bir dostumuzdur. O yüzden böyle biraz girizgah yaptık video boyunca. Ama bu işin de ticaretinde ciddi boyutları var. Artık yavaş yavaş pazarlık boyutuna geliyorum. Şimdi emsali olan çok fazla araba var bu araba özelinde. G20 çok fazla bulunuyor. Tabii M Sport paket belki bulamazsınız ama Sportline'ları da zaten artık bu M Sport'a çeviriyorlar. Bir jant, bir M direksiyon. Al sana M Sport. First Edition M Sport değilse M Sport'un bir değeri kalmadı, açık konuşayım. Sportline'larda çevriliyor. Yani piyasası ortalama 1.6'dan başlıyor. 2,5-3 milyona kadar, sıfırları zaten neredeyse 4 milyon oldu gidiyor. Ama bu arabanın ortalamasını sayarsak hocam 1.7-1.8'dir. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğrudur. Yani ne öldürelim?
2019'sa evet, bu 2021.
Evet, bu seri 2019'dan başlıyor. Bunun modeli 2 yıl daha genç, 2021.
2021. 67 binde.
Kilometresi de biraz daha kabul edilebilir.
Ayrıca şurada bana bir çekim alalım. Ben sürdüm.
Değerli midir?
Benim elimin değdiği şey her zaman değerlidir.
Hocam ne yapalım şimdi yani? Biz de mi elleyelim?
Yapacak bir şey yok.
Murat hocam bu araba özelinde istediğin fiyat nedir? Artık kuru fasulyenin faydalarına gelelim.
Babacım tek rakam 1.850 net. Tek ve net rakam.
1.850 ihtimali yok ki bu arabayı verelim. Bak ben sana öyle söyleyeyim.
2021. Siz açın sahibinden komu 2021'den filtreleyin. M Sport'u geçtin. Bak bakayım fiyat ne yazıyor.
Bak yeni bir üniversiteye başlayan kardeşimiz ya da aile, bu araba çoğu kişisel profile gidiyor. Artık neyse herkes kullanabilir. Şimdi 1.850'ye bunu satsan biniciye okey. Ama emin ol ki 1.850'ye bize gelmez.
Oğlum zaten muhabbet Ali benim eski arabam. Rengi de aynı diye girmedi mi? Binmek istiyorsanız fiyat belli.
Tamam bak. Ali'nin duygusal davranmasına bir şey demiyorum. Beğendi, bu rengini seviyor, G20'yi beğeniyor.
Ali <laughs> Fenerbahçe'yi bak.
Ama Murat Hocam hayırlı uğurlu olsun 1.700'e.
Canım. Hayırlı olsun şimdiden. Yok. <laughs> Baba 1.850. Bak.
Ya sen de biliyorsun ki 1.850'ye bu arabayı almayacağız yani.
Ben ne dedim? Şimdi bak ben ne dedim? Ben 1.800 aldım dedim. Zaten satmaya acelem yok.
Tamam 1.800'e aldın.
Geldiniz keyif yapalım diye bak bak bak.
1.800'e aldığına inanıyor muyuz sence?
1.800 aldım. Faturasını gösteririm. Ali'cim gel biraz daha hücrelerimi çek yeter.
Sen 1.800'e mi aldın hocam?
Ben 1.800 aldım.
Yemin et.
O dekont gösterebilirim sana.
Vallahi.
Vallahi. Ben 1.800 aldım. 1.850'ye de bırakırım.
Sen illa bu arabadan kar mı yazmak istiyorsun?
Baba ben arkadaşımdan kar etmeyeceğim. Bana 2 gecelik eğlence ayarlayacaksınız. 50 lira ona yazıyorum.
2 gece olması peki 1 değil 3 değil.
2.
<laughs> O mu tatmin eder?
2 nokta gibi düşün.
Arabanın üzüntüsünü 2 gecede atlatabilirim diyorsun.
Evet. Ancak 2 gecede atlatabilirim.
Tamam hocam, sen büyük bir eğlence yapma.
Tamam.
Bizden ortalama bir eğlence yap.
Sen bu arabayı istiyor musun?
İstiyoruz ya, kardeşimiz beğenmiş eski arabası, yad edeceği günler var, içinde ağlayacak.
Ah ah, ama şimdi büyük ekran yok Ali. Sonra şey yapma.
Ya problem yok, ucuz olduğu için onu tahammül edebilir.
Tamam. Peki. Ben güzel bir şey de
Yani. Sen git kendine bir 5-10 tane <laughs> kaşarlı poğaça al. Tamam mı? Güzel bir karışık meyve suyu, cips tabağı falan.
sen bana rakam söyle. Hı.
Geceliği sana 10 lira yazıyorum.
Hayırlı olsun. Beni darladınız, bırakın, havalimanına gideceğim daha.
<laughs> Başına güneş geçti adam.
Hadi 1.820 hadi inin.
Tamam, 1.820 gecelik 10 liradan.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Peşimden düş kardeşim.
Allah razı olsun kardeşim.
Aslında Ali'ye verdim bunu.
Eyvallah.
Ali kullansın diye.
Ya ben de zaten Ali için aldım. Sen de Ali için verdin. Ali için bir seferberlik verdik.
Güzel araba, güzel araba. 2021 M paket velet Ali Namin. Daha ne istiyor? Boş moş.
Allah kabul etsin, ne diyelim.
Konuştu sabaha kadar. Aynen öyle.
Arkadaşlar 1 milyon abone yolculuğunda kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Murat'ın acelesi var, onu uğurluyoruz ama ticaretin detaylarını biz ayarlayacağız.
Bak daha kaputu kapatamamışlar. Bak çek bunu çek. Daha kaput kapanmamış.